Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Amazfit G T S akıllı saat incelemesini gerçekleştireceğiz. Dikdörtgen ve iki buçuk D kavisli tasarımıyla ekranı oldukça şık görünüyor. Metal alaşımlı gövdenin muhteşem dinamik kıvrımları hafif ve rahat giyilebilme deneyimi sunar. Ayrıca çizilmeye ve aşınmaya dayanıklı Corning Gorilla Glass üç teknolojisi kullanılmıştır. Hafifliği ve büyüklüğü oldukça ideal, bileğinizde size asla rahatsızlık vermiyor. bir nokta altmış beş inç H D AMOLED ekranı mevcut ve ekran çözünürlüğü üç yüz kırk sekize dört yüz kırk iki pikseldir. Netlik açısından oldukça iyi. üç yüz kırk bir P P I piksel yoğunluğu parlak, renkli ekranı net ve gerçeğe yakın hale getirir. Pürüzsüz okunabilirlik sağlar ve saate ilk bakışta olduğu gibi mükemmel görünmesini sağlar. Değiştirilebilir kadranıyla kendi tarzınıza uygun olanı seçebiliyorsunuz. Hem tasarımı hem de bilgi akışını sunma modeli de gayet başarılı. Amazfit G T S kalori takibi, uyku monitörü, kandaki oksijen seviyesi, hareketsizlik uyarısı gibi sağlık ve yaşama yönelik birçok özelliği barındırıyor. Bununla birlikte yürüyüş, yüzme, koşu, tırmanış, fitness, kayak, tırmanma gibi birçok spor dalını destekliyor. beş A T M elli metreye kadar da suya dayanıklılık özelliği de var. Saatin işletim sistemi Amazfit O S ile birlikte geliyor. Bunun yanı sıra hem iOS hem de Android beş nokta sıfır üzeri tüm telefonlarla eşleştirilebiliyor. iki yüz yirmi miliamperlik bataryası mevcut. Li polimer bataryası sayesinde yoğun kullanımda yirmi beş saat, ortalama kullanımda üç yüz otuz altı saat ve az kullanımda kırk altı gün boyunca endişe etmeden rahatlıkla kullanabilirsiniz. Full batarya dolumu ise sadece yüz yirmi dakika kadar. Siz de uygun fiyatlı akıllı bir saate sahip olmak isterseniz sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.